Pro çek.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Merhaba. Hoş bulduk. Aslında Discord grubuna yazacaktık gel gelmek isteyen var mı diye de. Yazaydık iyiydi.
Ha.
Bu arada dün, dün akşam Melih şey yaptı bana. Dedi ki e, Among Us girelim falan filan dedi. Ben dedim ki hani ben şu anda yemeğe geçeceğim, ben gelemem. Hani eğer gelmek isteyen olursa diye sen Discord grubuna yaz dedim. Dedi biz şu anda da Sametlerle vesaire falan giriyoruz. Hani şey yap, e, sen haber ver dedi. İşte ben de öyle size haber verdim. Kaybettik mi lan? Kaybettik.
Sonunda adam beni öldürdü, biliyor musun?
Bir anda bu kadar hepimizi öldürmesi hile olabilir mi sence bu?
Bilmiyorum ama sonuncusu beni öldürdü.
Şimdi bunların isimlerini teker teker istiyorum sana. Kim nerede?
Bilmiyorum ki, ben göremedim. Bir anda kayboldu. Öldürdü, oyun bitti.
İşte hile. Şey e, isimlerini merak ettim. Şu anda girenlerden Good Venom olabilir mi sence?
Bilmiyorum da. Lacivert gibi geldi bir an ama tam olarak görmedim. Onu söyleyeyim bir en başta.
Renkler değişiyor yani. Hani sen önce girersen senin istediğin renk oluyor sana falan.
Ben şuradan bir lacivert siyah döneyim.
Ben şu anda düşüncem şu. Karden'le e, Good Venom. Ben bu ikisinden şüpheleniyorum.
Bu arada siyah dönüp deyip de beyaz dönmek çok güzel.
E, Ben şu anlık birkaç kişiyi buradan gönderiyorum. Dur şuna çekelim. Oh.
Abi bunu çek.
Çekelim abimize fıra.
Evet.
Hızlı bas da hızlı başla. Iıı. Süperiz.
Güzel. En azından ikimiz bir anda olduk.
Ben r- şey e, sen ben şey yaptım. Elektriği kestim. Elektriği kesiyorum, oraya giden birkaç kişiyi avlarız.
Video çekiyorum.
Elektriğe gel.
Allah'ım yarabbim ya. Ha sen, sen miydin?
Elektriği halleden.
Reportlamayın.
Elektriği halleden bir kişi var.
Reportlamayın, birisini indirdim. Ha buldular. Ama ben yokum orada.
Abi, şey oldu. E, oha hile var o zaman oyunda. Kaden hile, Kaden bir dakika. Bir kişi mi öldü şu anda? Oo, bir sürü kişi ölmüş tamam. Benim öldürdüğüm gözükmemiş. Victory. Pa- şey Paman gelirse pa- Pavan'ı gönderiyorum çünkü hile o. Yanıma ışınlandı. Pavan kick.
Topça. <laughs> Kapça.
Oğlum çok güzel isimler var ya.
Beş kişi. Güzel isim yapıyorlar ya. Benim diğer hesabın ismi daha güzel ama.
<laughs>
Videonun şeyine uygun değil. Konseptine bozuyor. O yüzden onu koymayacağım.
Evet arkadaşlar, bu arada Emirhan'ın da kanalı var.
Evet.
E, şu, hangi tarafta olduğu bilmiyorum ama herhalde şu tarafta. Şey kartta çıkar.
Şu anda e, kartı sağ üst olarak göstereceksin. Kayıtta sağ...
Sağ üstte bana dönüyor. Hangi tarafta bilmiyorum. Ya şu tarafta ya da şu tarafta. İkisinden birisinde.
Nasıl gösteriyorsun? Mouse'un ucuyla mı gösteriyorsun?
Hayır. Parmağımla gösteriyorum.
Nasıl gösteriyorsun? Parmağını nasıl gösteriyorsun? Ka kameralı.
Yani,
Tamam. Ben de şey diyorum. Aa, proje gitmiş.
<laughs> PUBG aram geldi en sonunda.
Şimdi pron söndü falan yazardım da. <laughs> Şey olur. Millet benden falan şüphelenir. Kim olabilir? Ben e, ben burada
Ben skip vereceğim kardeşim. Hiç, hiç fikrim yok.
ne?
Skip vereceğim ben.
Aynen. Bakalım İtiti şey yapmış.
Şimdi
Skip demiş. Recep skip demiş.
arkadaşlar bu arada benim ığım çalışmıyor.
Mehkan
Beni bir yani i basmak yerine i'ya vardı basma bastığım için.
sen iyiye bas daha iyi olur.
İlla alışamadım bir türlü.
O aslında basamadığından değil de şeyden oyundan kaynaklı. Ya şu kart, kart görevinin Aa, tek seferde yaptım kart görevini. Bu bir gelişme.
<laughs> Ben bilgisayara geçeli bayağı patır patır yapıyorum yani.
Telefonda hani parmağına kendin hes- hesaplayarak şey kaydırıyorsun ya. Mouse'da o kadar rahat olamıyorsun. Bence ben P U B G Haram'dan şüpheleniyorum. Evet, P U B G Haram. P U B G Haram.
İki tane bir tane report.
Direkt söylüyorum çünkü şey yaptı. P U B G Haram başımda bekliyor. Evet, orada bir görev yok ve P U B G Haram. Hemen raportlamaya gidiyorum.
Yani,
P U B G Haram.
var ismiyle yazıyor, rengini söylemiyor.
Ne?
<laughs> İsmiyle yazıyor diyorum, rengini söylemiyor diyorum.
P U B G Haram yazıyor. Sen de ona oy ver.
Niye kimse vermiyor oğlum?
Ver ver. Sen de verdin mi ona?
<laughs> Nerede? P U B G adam nerede?
O da bana verdi tahminimce.
Büyük ihtimal. Aynen.
Bu arada ben şeyi kapattım. Impostor olup olmadığını görmeyi kapattım. Bir dahaki el açacağım.
Şöyle bir olay var. Zaten bir tane olduğu için bir problem olacağını zannetmiyorum. Direkt biter zaten.
Oymuş.
Bu arada parmağımın ucunu görüyor olabilirsiniz.
Çünkü şey yaptı.
Bayağı kestim çünkü ben. <laughs> Şöyle yapayım bir tane.
Impostor olup olmadığını herkesin görebileceğiz. Şimdi bekleyelim. Imline. Bak bu, bu sefer şu Imline'dan şüpheliyim. Yani o kesin olacakmış gibi hissediyorum. Hani adı tam böyle bir ha- şey hain ismi gibi. İpline.
Arkadaşlar bu arada sadece Among Us'ta şey gelecek. Webcam gelecek, onu söyleyeyim. Diğerlerinin donuyor.
Mesela G T A beş gelebilir arkadaşlar. Spoiler vereyim de.
Evet, hatta G T A beş direkt roleplay serverında gelebilir. Eğer Emirhan'ı ikna edebilirsem.
Ya roleplay serverına girerim. Onda sıkıntı yok. Ama şey sıkıntısı var onda. Hani adam akıllı bir roleplay sunucusuna girmemiz lazım. Milletin e, oyun içini baltalamaması lazım. Öyle şeyler gerek.
Ben bir tane server buldum kanka. Tam bizlik de.
Tamam o zaman.
E, senin oraya bir şey olman lazım. Kayıt olman lazım.
Abinin hesabıyla girerim. Ben hiç şey ona bir de kayıt yapmakla falan hiç uğraşmam.
Kanka Discord'dan şey onaylaman lazım, o kadar.
Direkt G T A gel desen bağlarım işte bu Discord hesabını.
Yani şöyle bir olay var. Adamlar bildiğin on sekiz yaşın üstünde misin değil misin diye soruyorlar. Yani bildiğin sesinden anlamaya çalışıyorlar.
Ben yirmi beş yaşındayım. E sen nasıl kayıt yaptın?
Kanka şöyle benim internet kötü ya. Arkadan bir de indirme geliyordu. Sesin kötü falan dedi. Ben dedim ki arkadan indirme yapıyor, yapacak bir şey yok. yirmi küsur gigabyte indi. Şimdi bunu iptal edemem. Adam haklısın falan filan. Hallettim yani.
Benim bir görevim gözüküyor. Ben şu görevi yapayım. Şu görevi niye yapamıyorum?
Orada kaç tane geliyor?
Burada görev göz görev gözüktü. Şu anda e, üç tane mi ne şey olması lazım impostor. iki veya üç.
Arkadaşlar bu arada ilk defa webcam verdiğim için webcam'e bakmıyor olabilirim.
Bakayım.
Hatta hiç bakmıyor olabilirim. Onu ben başta söyleyeyim. Tam görev yapmamla bitti.
Lime öldü. Şey ne oldu diyor. Orange diyor. Neden diyor. Ya da öyle bir şey diyor, ben bilmiyorum. İngilizcem yok arkadaşlar. Belirteyim. Green diyor. Orange'la green. Yani yeşille şey birbirini suçluyor. Ben yeşile oy veriyorum.
Ben skip diyeceğim. Oraya vereceğim.
Yeşile güvendim. Yok pardon. Turuncuya güvendim. Yeşile iki kişi verdi. Devama iki kişi verdi.
Melih ama iyi analiz yapıyor değil mi bu oyunda? Melih olsa yandıydık.
Aynen.
Bu arada üç üç imposterımız varmış bu arada. Bilginize. Ee, şimdi ben şurada görevim var. Dur lan, kapı kapalı.
Lan. Arkadaşlar bilgisayara ben hala daha şeye alışamadım. Ya şu görevi yapayım bırakın ya. <laughs>
In kill in, şey infot me demiş.
Orange.
Ee, orange demiş. Orange. Orange deniyor.
Hadi alın size orange ya.
Ee,
Ver turuncu ya.
yok ben bu sefer güvenemedim. Ya bir turuncuya kanım kaynamadı değil yani.
Oğlum ne yazdın lan? Destan mı yazdın?
Please yazmış. Please. Ama gitti, yeşil gitti. <laughs> Yeşil o kadar laflan.
İşim mi gitti?
Yeşil o kadar laflandı turuncu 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 diye yeşil gitti.
Ha değilmiş, turuncuymuş bu yüzden.
Değilmiş. Dön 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 dön.
Turuncu ve Emirhan.
Turuncuyu o yüzden vermedim. Turuncuyu o yüzden vermedim ben. Bu arada arkadaşlar şey e, çoğu kişi anlamamıştır. Haylaz yazan benim. Bu. <laughs> En başta hiç söylemedim bunu.
Emirhan dediğinde anlamışlar muhtemelen. Diye düşünüyorum.
Şu anda altı kişi startı verdim. Bakalım gelen olacak mı? Geliyor. Ee, startı verdim. Startı verdim. on kişiyiz.
Emirhan start vermesine birisi geliyor. Yukarıdan sistem geldi de gitti mi? Size öyle geldi mi? Mesela ne geldiğini anlamadım da bir şey geldi orada.
Yapma.
Evet. Şuraya takılmayın arkadaşlar, sağ üst köşeye. Eğer size geliyorsa oraya. Ya bir görev yapayım bir bırakın ya.
Neresi? Ne yazıyor? Bir yazı falan mı var?
Selam Türk var. <laughs> Var kardeşim var. Orange. Nereden gördü şimdi? Tamam, Orange vereceğim ben şimdi. Nereden gördü? Verdim hadi. Nereden gördün?
Verdim.
Çok merak ediyorum.
Please demiş. Okay orange. Oho direkt gitti.
Doğru mudur?
Değilmiş.
Niye veriyor? Niye verdiriyorsunuz? Siz manyak mısınız ya?
Bir önceki elden hırs şey sinirlendi ona.
Ha, o ikisi var mıydı? Ya birisi vardı da diğeri var mıydı? Hatırlamıyorum.
Yeşilli yoktu, turunculu vardı. Yeşil nasıl kirlen- kinlendiyse direkt şeye attırdı. Turuncuya attırdı. <laughs> Aslında sadece suçlu olan şeydi. Orange vardı, ben vardım.
Siyah eğer şey sen yapma. Lütfen yapma. Bak, video çekiyorum, yapma.
İstersen birlikte dolanalım. Şey yapamasınlar. O zaman da o şey videonun bir tadı kalmıyor.
Ne?
Aa, görevim bitmiş benim. Abimize görev çek. Annem bağırıyor aşağıdan. Kim görev halletti bakayım?
Ben seni duymuyorlar abi.
Oo. Niye duymuyorlar?
Radyo yapıyor. Bu boşa gitti.
Tamam. Şey dedim. E, orada çok kişi var anlamında bir şey söyledim de bir kelime sarf ettim.
Siyah olabilir, siyah da değil.
Gördüm ama oyunun kuralları dahiliyetinde söylememem gerekiyor. Beni şu mavi öldürdü. <laughs>
<laughs>
Kinlendim, ne yapayım. Tamam, bu, şimdilik bu ellik bu kadar olsun bence.
Video, video yeter mi?
Kaç dakika oldu? Bence on dakika geçmiştir.
Bilmiyorum ki.
Bu ellik bu kadar olsun.
on üç dakika oldu.
Ee, bir sonraki...
Tamam, bir dakika.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Dur, kapanış ben de yapıyorum. Sen kapanış yap.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye. Emirhan'ın kanalına ya karttan ya da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Şimdi herkesi
Karta koyamazsam şeye koyarım.
herkesi herkesi kilitliyorum bu arada sırayla.
Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.
Tamam, kalsın.